Hayat ve Eğitim Kanalı'ndan herkese merhabalar. Kenan Işık öldü mü? Sürekli olarak öldürülen ve tam kapanma döneminde esprileri yapılan Kenan Işık 2 Mayıs 2021 tarihinde vefat ettiği haberleri paylaşılıyor. Peki gerçekten Kenan Işık öldü mü? Vefat mı etti diyerek sizler için yaptığımız araştırmalarda yine benzer hesaplardan Kenan Işık'ın vefat ettiği haberlerinin yayıldığını gördük. Ailesi ve yakınlarından Kenan Işık öldü haberleri gelmeden kesinlikle itibar edilmemesi isteniyor. Kenan Işık'ın şu anda hayatta olduğu biliniyor. Kenan Işık'ın 2 Mayıs 2021 günü öldüğü haberleri doğru değildir. Gerçek bilgilere kanalımızı takip ederek ulaşabilirsiniz değerli izleyicilerimiz bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açtığınızda biz video attığımız anda size bildirim gelir ve haberlerimizden hızlıca haberdar olabilirsiniz. Lütfen yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoş